bin dokuz yüz on beş yılının Ağustos ayında, Çanakkale cephesinde Conkbayırı mevkiinde çatışmalar yoğunlaşmıştı. Düşman kuvvetleri, Türk askerlerinin mevzilerini ele geçirmek için büyük bir saldırı başlatmıştı. Türk askerleri, cephaneleri azalmış olmasına rağmen kahramanca direniyordu. Bu kritik anda, Mustafa Kemal Atatürk, Conkbayırı'na giderek askerlerine moral vermeye karar verdi. Siperlerin arasında dolaşarak askerleri cesaretlendiren Atatürk, aniden göğsüne bir şarapnel parçasının isabet ettiğini fark etti. Neyse ki, göğüs cebinde taşıdığı saati, şarapnelin doğrudan kalbine ulaşmasını engellemişti. Bu mucizevi kurtuluş, Atatürk'ün daha da kararlı bir şekilde askerlerinin yanında yer almasını sağladı. Mustafa Kemal, askerlerine dönerek, "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum," dedi. Bu sözler, askerlerin moralini yükseltti ve onları daha büyük bir azimle savaşmaya teşvik etti.